Evet, gördüğünüz gibi dostlar, videomuzu 2 dakika önce beğenenler olmuş. 325 tane beğen gelmiş dostlar, gördüğünüz gibi 2 dakika bir süre içinde. Selamlar değerli dostlar. Yeni ve güzel videoyla buradayım. Evet, bu videomda başta gördüğünüz gibi güvenilir, hızlı ve kolay bir şekilde TikTok beğeni hilesi nasıl yapılır sizlere bunu kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim dostlar. %100 videoyu izledikten sonra beğeni hilesi yapabileceksiniz. Şimdi dostlar, TikTok'a giriş yapalım. 2 dakika önce şu videoyu paylaştım dostlar. Gördüğünüz gibi 0 beğeni ve 0 yorum mevcut. Bu beğeniyi dostlar kanıtlı bir şekilde dediğim gibi yükselteceğiz. İstediğiniz kadar yükseltebileceksiniz. İster 1000 tane, ister 2000 tane bu videoya beğen atabileceksiniz. Tabi istediğiniz videoya beğen atabileceksiniz. Şimdi isterseniz nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Bu arada sadece beğen için değil, takipçi, yorum ve birçok TikTok hilesi mevcut dostlar. Yani sadece beğeni için değil. Şimdi nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Açıklama kısmında sizlere link bırakacağım dostlar. Linke tıklayarak bu siteye giriş yapacağız. Bu siteyi kanalımda ilk kez tanıtacağım dostlar. Evet, site İngilizce dostlar, gördüğünüz gibi. İsterseniz ilk önce siteyi Türkçe'ye çevirelim. Sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayacağız ve buradan çevir diyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevrildi. Buradan ilk yapmamız gereken şey siteye kayıt olmamız. Buradan dostlar kayıt ol kısmına tıklayacağız. Buradaki kutuları doldurarak siteye kolayca kayıt olabilirsiniz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Burada siz kullanıcı adı, e-posta yazarak kolayca kayıt olabilirsiniz dostlar. Bu arada site %100 güvenilir. Gönül rahatlığıyla siteye kayıt olabilirsiniz. Şimdi dostlar ben buradan dediğim gibi daha önce kayıt olmuştum. Buradan giriş yap diyerek siteye giriş yapayım. Evet, gördüğünüz gibi dostlar site bu şekilde. Buradan ilk bakmamız gereken şey kategori kısmına. Kategori kısmına tıklayacağız. Ve gördüğünüz gibi burada birçok kategori mevcut. İsteyen takipçi, isteyen beğeni. Ama biz isteyen takipçi ve beğeni hilesi yapmayacağız. Buradan TikTok, gördüğünüz gibi takipçi ve beğen hilesi mevcut. Sadece TikTok için değil, dediğim gibi Twitter, YouTube gibi birçok kategori, birçok uygulamaların kategorisi mevcut. Bizim burada ilk yapacağımız şey TikTok beğeni hilesi. TikTok beğeniye tıklayacağız. Evet, kategoriyi seçtikten sonra dostlar, bu arada site ücretli. Eğer hızlı, güvenilir ve kolay bir şekilde TikTok beğeninizi artırmak istiyorsanız mecbur ücretli bir şekilde yapmanız gerekiyor dostlar. Ve bu site en ucuz sitelerden bir tanesi. Onun için bu siteyi sizlere tavsiye edeceğim. İlk önce dostlar siteye bakiye eklememiz gerekecek. Biz daha önce siteye bakiye ekledik dostlar. 40 TL gördüğünüz gibi mevcut. Buradan siz de siteye bakiye eklemeniz gerekiyor. Nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Sol üst köşedeki 3 çizgiye tıklayacaksınız. Burada dostlar hızlı bir şekilde anlatıyorum. Video uzun sürmesin diye, bir de sizlere sıkmamak için. Sonra dostlar buradan bakiye ekle kısmına tıklayacaksınız.
Evet, gördüğünüz gibi ödeme yöntemlerden birisini seçip ister kredi kartı ister havale, bunlardan birisini seçebilirsiniz dostlar. Ve buradan telefon numarası yazarak burada kaç TL yüklemek istiyorsanız seçebilirsiniz. İster 10 TL ister 20 TL. İsterseniz deneme amaçlı ilk önce 10 TL yükleyin. Eğer hoşunuza giderse daha sonradan da bakiye ekleyebilirsiniz. Sonra dostlar buradan ödeme yap diyerek sitemize bakiye ekleniyor. Ek olarak Papara kartıyla da sitemize bakiye ekleyebiliyoruz dostlar. Şimdi diyelim bakiye de ekledik. Nasıl sipariş vereceğiz? Hemen sizlere onunla anlatayım. Buradan dostlar şuradaki isterseniz siteyi Türkçe'ye çevirelim. Evet, Türkçe'ye çevirdik. Burada yeni sipariş var gördüğünüz gibi. Buna tıklayacağız. Evet, dediğim gibi kategori kısmında TikTok beğeniyi seçelim. Siz neye ihtiyacınız varsa onu seçebilirsiniz. TikTok beğeniyi seçtik dostlar biz. Sonra burada servis kısmı var. Servis kısmında da gördüğünüz gibi hem fiyat belirleniyor hem kalite belirleniyor. Mesela TikTok global beğeni istiyorsanız 1000 beğeni başına sadece 13 TL dostlar. Yani videonuza 1000 tane beğen geliyor ve sadece 13 TL para ödüyorsunuz. Burada tabi daha iyi kalite var. Garantili var dostlar. Yani %100 gitme olmuyor. 30 günlük garanti. 1000 başına 32 TL dostlar. 1000 beğeni başına. Burada isterseniz dostlar biz orta kalite seçelim. TikTok global beğeni 1000 beğeni sadece 19 TL gördüğünüz gibi, bunu seçelim. Evet, servisi de çektikten sonra geriye hiçbir şey kalmıyor dostlar. Link kısmına da sadece beğenilmesini istediğiniz videonun bağlantısını kopyalamak. Mesela biz bunu diyelim. Buradan 3 noktaya tıklayıp buradan bağlantıyı kopyaladık. Sonra dostlar link kısmına yapıştırıyoruz ve miktar seçiyoruz. Kaç tane beğeni istiyorsanız seçebilirsiniz. Mesela 200 tane istiyorsanız 200 tane seçebilirsiniz. Biz burada mesela 400 300 tane diyelim. 300 tane beğeni sadece 5 TL gördüğünüz gibi dostlar. Gerçekten ucuz. Sonra dostlar sipariş verdirmeden önce burada servis açıklaması var. Bunu mutlaka okuyunuz. Başlama süresi 0 ile 10 dakika. Ve 10 dakika içinde beğeniler gelmeye başlıyor dostlar. Yoğunlukta 48 saate kadar uzayabilir. Link sadece video linki. Düşüş az olur dostlar. Yani 300 beğeniden 30 ya da 40 tane düşüş olabilir. Buraya okunuz dostlar siz. Burada hesabınız gizli olmayacak. Hesabınız gizliyse tabii ki beğeniler gelmez. Evet. Şimdi dostlar sadece sipariş ver dememiz yeterli. Evet, gördüğünüz gibi siparişiniz alındı. Bakiye 34 TL kaldı dostlar. Evet, sadece bu kadar. Şimdi beklememiz yeterli. Evet dostlar, yaklaşık 2 dakika oldu bekleyeli. Şimdi isterseniz TikTok'a girip bakalım beğeniler geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi dostlar videomuzu 2 dakika önce beğenenler olmuş. 325 tane beğen gelmiş dostlar gördüğünüz gibi 2 dakika bir süre içinde. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.